Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inşallah sesim güzel geliyordur. Çünkü mikrofona ihtiyacım var bu video için. Ve sesli konuşacağım. Yani sesli konuşmak istemiyorum. Nedense işte hiç sessiz konuşasım yok. Bu ASMR'la karışık bir normal video olacak. Şimdi yeni aldığım sabunlarla bir böyle ses çıkartacağım. Az önce çıkartıyordum Gumball izleyerek. Ama dedim şimdi video çekeyim. Zaten sıkılıyordum. Bu videoyu yayınlayabilirsem inşallah. Şu mikrofonu şöyle koyacağım. Koyamadım. Tamam. İnşallah sesim geliyordur. Bağırmak zorunda kalırım yoksa. Şu tırnaklarımı bir hemen düzelteyim. 2 saniye içerisinde. 1, 2. Bir dakika düzeltiyorum. Şöyle. Videonun öncesinde düzeltmeyi unuttum. Şöyle tırnaklarım var. Bu tırnaklarla ses çıkartmaya çalışacağım. Bu tırnaklarla ses çıkartmaya çalışacağım dediğim gibi. Başlayalım. Şu mikrofonu birazcık bir dakika. Aa doğru. Unutmuşum. Bir dakika, çok özür dilerim. Tamam. Orkide özlü bir tane. Orkide özlü. Orkide özlü. Burada yazıyor zaten. İçindeki şu şeyi çıkartalım. Şimdi video çok uzun olsun istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı halledeceğim. Ama hızlı hızlı yapamıyorum. Alex uyuyor çünkü. İçindeki sabunu çıkartacağım. Çok güzel kokuyor. Okey.
Bu videoda çok fazla konuşmayacağım. Hatta hiç konuşmayacağım. Bal polenli var. Şöyle.